Herkese yeniden merhaba. Bir önceki videoda sitoplazmadaki organeller konusunu bitirmiştim. Bu videoda ise size hücre iskelet elemanları ile hücrenin bir diğer bölümü olan çekirdek konusunu anlatacağım. Şimdi ilk olarak hücre iskelet elemanlarıyla başlıyoruz. Hücre iskelet elemanları hücrenin sitoplazmasında bulunan protein yapılarıdır aslında. Bulunan özel proteinlerdir. Bunlar aslında genel anlamda amaçları hücreye destek olmak. Yani bizim iskeletimiz gibi düşünün. İnsan iskeletinin görevi nedir? Destek olmak ve hareket etmesini sağlamak. En basit anlamda düşünürsek. Bu durumda hücredeki iskelet elemanları da bunu yapıyor aslında. Hücreye destek oluyor, bu şekilde koruyor ve ayrıyetten bir de hücrenin hareket etmesinden de sorumlu olmuş oluyor. Bu şekilde benzer bir görev üstleniyorlar. Şimdi hücre iskelet elemanlarının çeşitlerine geçmeden önce en önemlisi şu ki bunlar sadece ökaryot hücrelerde bulunur. Yani prokaryot hücrelerin sitoplazmasında hiçbir şekilde hücre iskelet elemanları bulunmamakta. Şimdi bu hücre iskelet elemanlarının çeşitlerine bakmamız gerekiyor. 3 çeşit hücre iskelet elemanı var. Bunlar mikrofilamentler, ara filamentler ve mikrotübüller. Şimdi tek tek bunlara bakacak olursak ilk olarak mikrofilamentle başlayalım. Mikrofilamentler hücre iskelet elemanları içerisinde en ince olanlarıdır. Ara filament orta kalınlıkta, mikrotübüller ise en kalın olanları. Mikrofilamentin genel anlamda görevi aslında hücrenin genel olarak hareketini sağlamak. Mesela bu hareket nasıl oluyor? Diyelim ki yalancı ayak oluşumu. Yalancı ayak oluşumunu daha önce hücre zarının farklılaşmasıyla oluşan yapılarda bahsetmiştim. Hücrenin hareket etmesi sırasında oluşan sitoplazma uzantılarıydı. İşte bu yalancı ayakların oluşması mikrofilamentlerle oluyor. Ya da hayvan hücrelerinde boğumlanma yapılabiliyor. Bu boğumlanmada mitoz ve mayoz bölünme konusuna geldiğimde yine anlayacaksınız. Boğumlanma sayesinde hücre iki parçaya ayrılıyor. Yani şöyle bir görüntüye yol açıyor. İşte şuradaki bu girinti. Bu girinti oluşumu da yine mikrofilamentler sayesinde oluyor. Bunun dışında mikrovilluslar var.
Bunlar da yine yalancı ayağa benziyorlardı. Beslenme ve emilim yüzeyi sağlıyorlardı hücrelerde. Ama yalancı ayakların kalıcı halleri gibi düşünebilirsiniz. Gene bunun da oluşumu mikrofilamentler sayesinde gerçekleşir. Yani bu üç yapı mikrofilamentin oluşturduğu bir yapı. Bunun dışında tabii ki bu kadar değil. Aktin adını verdiğimiz proteinler var. Bu aktinler aslında bir mikrofilamenttir. Aktin dediğimiz yapı destek ve hareket sistemine geldiğimde göreceksiniz. Orada aktin ve miyozin adını verdiğimiz özel proteinler bulunur ve bunlar kasın kasılmasını sağlar. İşte bunlardan aktinler aslında mikrofilament olan, yani özel bir mikrofilament olmuş oluyor ve kasın kasılmasını sağlıyor. Tüm bunlarla hücrenin genel olarak bir hareket etmesini sağlamak mikrofilament. Yalancı ayakla yer değiştirir. Boğumlanmayla bir hareket kazandırır ve ikiye böler. Mikrovillusla şu şekilde girinti çıkıntılı bir beslenme yüzeyi sağlar. Aktinle de kas hücresinin kasılıp gevşemesini sağlayarak bir hareketinden sorumlu olmuş oldu. Geldik ara filamentlere. Ara filamentlerin genel anlamda görevi hücrenin ve organellerin sabit kalmasını sağlamak. Şimdi mesela hücre içindeki bir organelin sabit durması gerekir ya da çekirdeğin sabit durması gerekir. İşte bu tarz şeylerde ara filamentler görev yapar. Çekirdeğin sabit durması, organellerin sabit durması, yerinin değişmemesi, yani hareket etmemesini istiyorsa o zaman ara filamentler bu şekilde organel ve çekirdeklerin etrafını kapatarak onların şeklinin sabitlenmesinden sorumlu olmuş olur. Bir de yani duymuş olun, zannetmiyorum sorulacağını açıkçası ama yine de duymuş olun. Deri hücrelerinde keratin adını verdiğimiz özel bir madde bulunur, bir protein bulunur. İşte bu keratin proteini sayesinde deri hücreleri daha dayanıklı olmuş oluyor. Ve işte bu keratinin oluşumunda ve o dayanıklılığın sağlanmasında gene ara filamentler görev yapmış oluyorlar. Ama bu her hücrede değil, deri hücreleri için geçerli bir durumdur. Geldik son olarak hücre iskelet elemanlarının en sonuncusu, en kalın olan mikrotübüle. Şimdi mikrofilament gibi bu da aslında genel anlamda hücrenin hareket etmesini sağlayabiliyor. Yine hücrenin hareketinden sorumlu. Ama buradaki hareketle buradaki hareket aynı değil. Burada bir yapı oluşumu sağlayarak bir hareket söz konusu. İşte boğumlanmayla şu hareket, yalancı ayakla yer değiştirme şeklinde. Mikrotübüllerde ise o şekilde değil. Mikrotübüllerde bir maddenin yapısına katılıp bir hareket söz konusu. Örneğin ökaryot hücrelerde bulunan sil ve Kamçı yapısına katılmak. Hem sil hem kamçı hareket etmeden sorumlu ana yapılardır. Bunların yapısını oluşturup hareket edilmesini sağlar. Bunun dışında mikrotübüller sentriyollerin yapısına katılır ve bu sentriyoller de hücre bölünmesi sırasında kromozomların hareket etmesinden sorumlular. Çünkü iyi iplikleri oluşturarak kromozomların yer değiştirilmesini sağlıyorlar. Bunun dışında şimdi ara filament için dedim ki organellerin sabit kalmasını sağlayacak. Ama bazen olur ki organel sabit kalmamalı, tam tersi hareket etmelidir. Eğer organel hareket edecekse o zaman bu mikrotübülün görevi. Yani organellerin hareketinden de gene sorumlu olmuş oldu. Ve bunun dışında gene aynen şunun gibi ayrıntı olacak ama gene de duymuş olun. Selüloz liflerinin düzenlenmesini sağlar. Her hücrede değil tabii ki. Selüloz lifi nerede bulunacak? Bitki hücrelerinde bulunacak. İşte bu bitki hücrelerinde bulunan selüloz lifini hücre zarı üretiyor. Ama ürettiği bu selüloz lifleri yamuk yumuk. Yani düzenli bir sıraya dizilmesi gerekiyor hücre çeperinin düzgün oluşturulabilmesi için. İşte burada mikrotübüller görev yapıyor ve oluşturulan selüloz liflerini düzelterek düzgün bir hücre çeperi oluşturulmasını sağlıyorlar. Bunun dışında ayrı ayrı görevlerinin dışında aslında genel anlamda da hücre iskelet elemanlarının genel görevi hücreye destek olmak, şeklini korumak, gerektiğinde hareket ettirmek olabilir. Bunların ayrı ayrı sorulması da olabilir ya da hiç bu isimleri vermeden aşağıdakilerden hangisi hücre iskelet elemanların görevlerinden biridir ya da değildir şeklinde genel bir görev sorusu da gelebilir. Bilginiz olsun ki çoğunlukla ben kitaplara baktığımda isim isim olarak değil genel bir soru olarak daha çok görüyorum. Yani isim isim bilmek sizi zorlayacaksa hiçbir şey bilmeseniz bile genel anlamda neler yapabildiklerini bilseniz bile birçok soruyu yapmanıza yeterli olacaktır. Şimdi hücre iskelet elemanları bu kadar. Gelelim hücrenin üçüncü kısmı olan çekirdek kısmına. Şimdi hücreyi üç kısma ayırmıştık. Tabii ki temel anlamda üç kısma. Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek. Şimdi hücre zarını bitirdik, sitoplazmayı bitirdik, geldik çekirdek kısmına. Çekirdeği bir, yani şöyle söyleyeyim, şurayı yakınlaştırdığımı hayal edin. Şuraya yakınlaştırma yaptığımı hayal edin. O zaman şöyle bir görüntü görüyoruz aslında.
Şu çift kat çizdiklerim çekirdek zarı. Bunlar aslında şu şekilde hücre zarının birebir aynısı çift katlı hücre zarı olarak düşünebilirsiniz. Şu aradaki boşluklar por, çekirdek zarın etrafında bulunan boşluklar porlardır. Ayrıca bu çekirdek zarı şu şekilde endoplazmik retikulum ile bağlantı yapmış durumda. Çünkü endoplazmik retikulumun görevlerinden biri çekirdek zarını oluşturmaktır. Endoplazmik retikulum şu kanalları aslında burayla birleşerek, yani bunun etrafını sararak çekirdeğin zarını oluşturmuş oluyor. Yani aslında şu çekirdek zarı dediğimiz şu alan aslında bir nevi endoplazmik retikulumun kanalının devamı. Çünkü onun sayesinde oluşturulmuş oluyor. Buradaki endoplazmik retikulum asla bir çekirdek kısmı değildir. O şekilde düşünmeyin. Sadece çekirdek zarının oluşumunu sağlayacak. Onu zaten birazdan tekrar söyleyeceğim. İçerisine geldiğimizde bir sıvı var. Bu sıvının adı çekirdek sıvısı. Çekirdek sıvısının içerisinde bol miktarda inorganik ve organik madde var. Bu organik maddeler içerisinde en önemlileri ise tabii ki DNA ve RNA, ama özellikle DNA. İçerisinde bol miktarda DNA var. Şu şekilde. Bir tane de şuraya çizelim. Şurada gördüğünüz şu DNA dediğim şey aslında kromatin iplik. Şimdi birazdan zaten DNA ile kromatin iplik arasındaki farkı size anlatacağım. Bir de kromatin iplikleri böyle çok fazla yoğunlaştırarak çizdiğim, şurada iki tane çizdim. Bu bölgeler ise çekirdekçik bölgeleri. Şimdi tek tek kısımlarına gelelim. İlk olarak ya da pardon, çekirdeği genel anlamda düşünürsek çekirdek ökaryot hücrelerde hücrenin yönetim merkezidir. Çünkü içerisinde ne var? DNA molekülü var. Genellikle her ökaryot hücrede bir tane bulunur ama bu genellikle. Çünkü birden fazla da olabilir. Örneğin çizgili kas hücrelerinde birden fazladır. Bunun gibi illa bir tane olacak diye bir şart yok ama genellikle bir tanedir ve genellikle bir de hücrenin ortasındadır. Ama kenarlarda da olma durumu tabii ki var. İlla ortada olacak diye de bir şart yok. Peki olmama durumu var mı dersek? Şöyle, memelilerin Olgun al yuvar hücreleri ve yine kan hücresi, bu bir kan hücresi çeşidi, trombositler. Bu olgun al yuvar hücreleri aslında ilk üretildiklerinde çekirdeğe sahipler ama sonradan görevleri gereği organel ve çekirdeklerini kaybediyorlar. Bu yüzden sonradan bir kayıp söz konusu. Trombositler ise bunlar aslında hücreden çok hücre parçacığı şeklinde. Hücre parçacıkları şeklinde olduğu için çekirdekleri bunların da yok. Yani bunlar ökaryot olmalarına rağmen çekirdek yoktur. Ama sebeplerini açıkladım. Bunu her defasında söylemenize gerek yok. Ökaryot hücrelerde çekirdek vardır demeniz yeterli. Ama özellikle çekirdeği olmayan var mı diye sorulursa o zaman bunları söyleyebilirsiniz. Şimdi gelelim çekirdeğin kısımlarına. İlk olarak çekirdek sıvısı ile başlayalım. Pardon. Çekirdek zarı ile başlayalım. Şimdi çekirdek zarı demin de söyledim. Endoplazmik retikulum tarafından oluşturulur. Ve amacı ne? Çekirdek sıvısını ve sitoplazmayı birbirinden ayırır. Bu şekilde çekirdek sıvısıyla sitoplazma birbirine tam anlamıyla karışamaz. Çekirdek zarının üzerinde ribozom bulunabilir. Ama nasıl olabilir? Eğer ki çekirdek zarını oluşturan endoplazmik retikulum gerse o zaman ribozom var. Eğer ki oluşturan derse, yani granülsüz endoplazmik retikulumsa o zaman ribozom yok. Ama unutmayın, içinde falan değil, ribozom üzerinde bulunacak. Bulunmak da zorunda değildir. Bulunabilir, bulunmayabilir. Çekirdek zarı bunun dışında çift katlıdır. Yani bu çift katlı hücre zarı şeklindedir. Ayrıyetten bir de içlerinde boşluklar bulunur. Bu boşluklara por adını veriyoruz ve bu porlar hücre zarının porlarından daha geniştir. Örneğin mesela ATP, RNA, bu moleküller bunun porundan geçebilirken hücre zarının porlarından kesinlikle geçiş yapamazlar. DNA ise hiçbir şekilde bu porlardan geçiş yapamaz. Yani DNA her zaman bunun içinde durmaya mahkum. Çekirdek zarı bu kadar. Üçüncü sayfadayız. İkinci kısmımız çekirdek sıvısı. Çekirdek sıvısı dediğimiz sıvı, çekirdek içerisini dolduran sitoplazma benzeri bir sıvıdır.
Çekirdek sıvısına bu arada bir diğer ismi karyoplazma. Yani bu şekilde de duyabilirsiniz ama Türkçesi bence yeterli. Bu çekirdek sıvısı sitoplazma benzeri bir sıvı ama yoğunluğu sitoplazma ile aynı değildir. Birazcık daha sitoplazmadan daha yoğun bir sıvı. Bunun sebebi ise içerisinde bulunan DNA molekülü. Yani içerisinde kendisine ait organik ve inorganik maddeler var. Bu organik maddeler içerisinde bulunan en önemlileri ise DNA, RNA, enzim ve de ATP. Yalnız beni yanlış anlamayın. İçinde sadece bunlar bulunur demek istemiyorum. İçerisinde karbonhidrat da bulunur, protein de bulunur. Ama sonuç olarak bunlar en önemlileri olmuş oldu. Tabii ki inorganik maddeler içerisinde de içinde bulunan en fazla bulunacak olan şey de su olacak. Burada önemli olanlardan biri ise içerisinde hiçbir şekilde ribozom olmaması. Çekirdekte ribozom bulunabilir. Çekirdek zarı üzerinde bulunabilir. Ama çekirdeğin sıvısının içinde asla ribozom olamaz. Bu önemli çünkü sorularda bunu yanıltıcı olarak çok soruyorlar. Şimdi gelelim üçüncü kısma. Çekirdekçik. Şimdi şuradan da göreceksiniz. Çekirdekçik dediğim şey, demin çizerken dikkat ettiyseniz eğer, şuradaki yapıları çizerken bunları böyle rastgele çizdim çizdim durdum. Şu şekilde karaladım karaladım durdum. Yani şuradaki gibi bir zar çizip içini karalayarak doldurmadım kesinlikle. Kromatin iplikleri birazcık daha fazla çizdim buralarda. İşte bu şekilde çekirdekçik, çekirdek içerisindeki küçük bir çekirdek değildir. Çekirdekçik kromatin ipliklerin yoğunlaştığı bölgelerdir. Bu şekilde bazı kromatin iplikler arka arkaya gelerek çok daha koyu bir görüntü elde ederler. İşte o koyu renkte gözüken yerlere çekirdekçik adını veriyoruz. Bu bir tane de olabilir, birden fazla da olabilir. Yani bir ya da birden fazla olabilir. Eğer ki birden fazlaysa bu bize şunu gösteriyor. Demek ki o hücre protein sentezini çok fazla yapıyor. Çünkü çekirdekçiğin görevi ribozom üretmektir.
Şimdi hatırlayalım. Ribozom iki farklı maddenin birleşiminden oluşur. Protein ve rRNA. Dolayısıyla çekirdekçiğin görevi, yani çekirdek içerisinde bulunan kromatin ipliklerde ribozomun yapısına katılacak olan protein ve rRNA moleküllerinin şifreleri yer alıyor. Bu yüzden de hücre ne kadar fazla çekirdekçiye sahipse bu o kadar fazla ribozom ürettiği anlamına gelir ve ribozomun fazla olması da hücrenin daha fazla protein sentezlediğini bize gösterir. O yüzden tükürük bezi gibi ya da mesela hipofiz bezi gibi bir salgısı olan hücreler çok daha fazla çekirdekçiye, dolayısıyla daha fazla ribozoma sahip olan hücreler olmuş oldu. Bunun dışında şunu buraya not alayım. Demin aslında söyledim ama yine de tekrar söyleyeyim. Çekirdekçik ile çekirdek sıvısı hiçbir şekilde bir zarla ayrılmaz. Yani sadece kromatin iplikler orada daha fazla görülür. O yüzden çekirdek sıvısı ile arasında zar yoktur. Bu önemli. Bunu soru olarak oldukça fazla getiriyorlar. Şimdi geldik son kısma. O da kromatin iplik. Kromatin ipliği anlatırken size kromozom konusunu da burada anlatacağım. Şimdi kromatin iplik dediğimiz şey DNA'nın hücrede bulunabileceği bir form aslında. DNA'yı biz hücrede 3 şekilde görebiliriz. Kromatin iplik halinde, kromatit halinde ve kromozom halinde. Şimdi aralarındaki ilişkiyi size anlatacağım. Şimdi varsayalım ki şu bir DNA molekülü olsun. Bir de hücrelerde bulunan şu şekilde yapılar var. Bunlar da histon proteinleri. Şöyle hayal edin. Şu histon protein dediğimiz şeyler boş ip makarası olsun. DNA'da ip olsun. O boş olan, üzerinde ip olmayan makaraya histon proteini diyoruz. Makaranın üzerine DNA'yı sarmaya başlıyoruz. Ve bu şekilde histon ile DNA birleşiyor. Yani üzerinde ip bulunan makara halinde düşünebilirsiniz. Histon ve DNA'nın bu şekilde oluşturduğu yapıya ise nükleozom adını veriyorum. Yani o üzerinde ip bulunan makara benim için nükleozom. Bir sürü nükleozomu yan yana getirdiğimde ise oluşan yapı kromatin ipliktir. Yani kromatin iplik dediğimiz bu yapı DNA ve protein moleküllerinden oluşur. Sırf DNA'dan değil. Bu neden önemli? Burada bulunan histon proteinleri dediğimiz bu proteinler DNA'nın çekirdek içerisine sığdırılmasını sağlar.
Eğer histon proteinleri olmasaydı ökaryotların DNA'sı uzundur, bayağı bir uzundur. Bu nedenle içine sığmayacaktı, çekirdeğin içinde paketleme yapılamayacaktı. Ama histonlar sayesinde daha az yer kaplamış oluyorlar. Şimdi gelelim kromatit ve kromozom ne demek? Şimdi şu benim şöyle olsun. Bu benim kromatin ipliğim olsun. Birçok nükleozomun bir araya gelmesiyle oluşan bu iplik. Ama hücre diyelim ki bölünecek. Hücre bölünmesi olacak diyelim ki. Hücre bölünmesi olacağı zaman hemen ne yapılacak? Replikasyon yapılacak. Yani DNA eşlemesi yapılacak. Bu DNA eşlemesi sonucunda bu histon proteinden 2 tane olacak. Birebir kopyası 2 tane olmuş oldu. Şimdi bu birebir kopya olan bu kromatin iplikler hücre bölünmesinin ardından kısalıp kalınlaşmaya başlayacak ve şu şekilde kromatit adını verdiğimiz yapıları oluşturacaklar. Yani kromatin iplikler kısalıp kalınlaştığında kromatitler oluşacak. Daha sonra bu iki kromatit birleşecek. Bunların birleşmesiyle de şuradaki X şeklinde gösterdiğimiz kromozom oluşmuş olacak. Yani kromatitle kromozom arasındaki ilişki ise ne olur? Birleşirler. Ve bu şekilde kromozom da oluşmuş olacak. Buradaki kromatit ve kromozom kavramları sadece hücre bölünmesi sırasında görülür. Kromatin iplik ise DNA'nın hücrede bulunacağı normal bir formdur. Yani farklı bir yapı değil. Kromatit ve kromozom ise sadece bölünme sırasında görebileceğimiz bir yapı. Şimdi buradaki kromozoma gelecek olursak, bu kromozom bizim için önemli. Çünkü kromozomlar içlerinde DNA moleküllerini barındırıyorlar ve hücre bölünmesi sırasında da eşit olarak paylaştırılarak genetik maddenin aslında hücreden hücreye de aktarılmasını sağlıyorlar. Şimdi bir canlı için önemli olan kaç tane kromozomunun olduğu değil, kromozomunun içeriğidir. Dolayısıyla kromozom sayısı genetik anlamda çok da belirleyici bir sayı değil. Örneğin insanlarda tam 46 tane kromozom bulunur. Ama moli balığında da 46 tane kromozom bulunur. Şimdi onda 46 kromozom olması moli balığını insan yapmıyor. Bizde 46 kromozom olması da bizi moli balığı yapmıyor. Dolayısıyla sayılar aynı gelebilir. Dolayısıyla sayıların aynı gelebilme ihtimali olduğu için sayılar arasında bağlantı kurmuyorsunuz. Yani kromozom sayısı birbirine yakın olan iki canlıya yakın akraba, uzak olan canlılara uzak akraba, Ya da kromozom sayısı daha yüksek olana daha gelişmiş canlı demiyoruz. Örneğin eğrelti otunun 500 tane kromozomu var. Bizimse 46. Eğrelti otununkinin 500 olması onu bizden daha gelişmiş bir hale sokmuyor. Lütfen sayılar arasında bağlantı yapmayın. Hiçbir önemi yoktur. Burada bulunan bu sayı, yani kromozom sayısı ise türe özgüdür. Daha doğrusu şöyle anlatayım. Kromozom sayısı türlerde aynıdır. Mesela bütün insanlar 46 kromozomludur. Ama bu her zaman doğru olacak bir şey değil. Yani bu genellikle. Mesela arılarda dişi arıların kromozom sayısı erkek arıların kromozom sayısının 2 katıdır. Sürüngenlerde de aynı şekilde dişiler ve erkekler arasında kromozom sayısı bakımından bir farklılık vardır. Bunun gibi. O yüzden her zaman kromozom sayısı tür içinde aynı olacak diye bir şart yok. Down sendromu gibi sendromlara geldiğimizde ise Down sendromu örneğin 47 kromozomlu bir kişiye ait bir sendrom. Bu ise bir hastalık. Dolayısıyla bunu da tutup da Down sendromlular var ama o yüzden bütün insanların kromozom sayısı aynı değildir diyemiyoruz. Onu istisna olarak kabul ediyoruz. Sorularda bütün insanlar 46 kromozomludur olarak söylemeniz gerekmekte. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Böylelikle hücre iskelet elemanları ve çekirdek konusunu bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda hücre zarından madde geçişleri konusuna başlayacağım. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.